Çekiyor. Düşmüşün kalmışsın kimi sikin de.
<laughs>
Mustafa da onu tekere bindi, seni hastaneye götürürüm. Neyse hastaneye vardık. Sıraya vardı, bu adam dedi beşinci kattan düştü diye. Doktor siktir gidin oğlum kafam biliyorsunuz. <laughs> Doktorlar da bakmıyor, vallahi bakmıyor ya.
Ayakta geziyor ya, siktir gidin lan diyor, dalga mı geçiyorsunuz diyor. <laughs>
<laughs> Beşinci kattan düştü.
Gerçek ha. İskele iskele kırılıyor ayağın altında.
Ondan sonra kardeş lan akşam oldu şu kollarım ağrımaya başladı. Kollarım ağrıyor, başka bir şey yok. Neyse gitti film film çekildik. Korkulmuşum iyice. Kasılmış herhalde. Ama, ama Kurban Bayramı'nda da bir hafta var kardeş. Neyse bu bir tane şey vardı.
Çay dolduralım hadi.
O Diyarbakırlı mıydı?
He.
Ee, şey vardı. O neydi bu tayfın ismi lan? Salahattin miydi?
Vallahi hatırlamıyorum.
Salahattin Bey vardı kardeş. Mercedes vardı siyah. Böyle kış günü kardeş. Ama güneş bir şey hafiften ısınıyor. Buna bizim taşın da güneşte böyle ısınıyor. Ondan sonra Mehmet'e geldi bizim taşın ismi Mehmet. Lan Mehmet dedi adam düşürdü dedi, bizim haberimiz yok dedi. Bunlar bir fırça atıyor, bir fırça atıyor. Düşen kim dedi, emekliye göster dedi bu dedi. Mercedes'le gitti kadar biraz geldi gene analiye taktı. Oğlum dedi doktora gittim, yok dedim doktora gitmedim. Dedi oğlum neyin var dedim, vallahi her yerim ağrıyor dedim. Çıkardı bir deste para verdi bana amına. Ben orada dururum amına.
Yoksa.
Muhammed abi, şimdi bizim Ali ile ikisi,
Parayı bulduğu zaman hemen iyileşmiş ha.
bizim Ali ile ikisi bu pikabın altına giriyor, motor kayıyor.
Bizler lan pikap vurdu lan.
Pikap, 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 pikap bunlara vuruyor, pikap bunlara pikap vuruyor, neyse. Bu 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 diyor ki, ne demişsin sen Ali'ye?
Oram ağrıyor dedim.
<laughs>
Yok aradım kıpırdamadım bak nefes nefes almadım yat amına koyayım. Ambulans geliyordu zaten. Yere yattım uuu diye. Neyse doktor bir şeye geldi. Neremiz ağrıyor? Vallahi neremiz ağrımıyor dedim. Ondan sonra dedi doktora götürek mi? Dedi şimdilik vallahi ağrımıyor dedik ondan sonra. Pansuman sonra akşam oldu eve geldik. Ulan benim her yerim ağrıyor. Bu da ağrıyor. Bunu dedim ey baba gel dedi bizi hastaneye götürün.
Hastaneye götürdük, dur şimdi. <laughs> Şey alkol testi yaptılar, bu alkollü çıktı amına.
Alkolü çıktı amına koyayım lan. Nerede suç benim üstüme kalacak Allah ama.
Ben dedim,
Dedi sen alkol ne aldın dedi. Dedim kardeş ben alkol alkol içmem dedi. Dedi.
Murat dedim akşam sen de sıcak ayran çorbası falan bir şeyler içtin mi dedim. He vallahi dedim, sıcak ayran çorbası iyi bok yedik dedim.
He çorba.
Allah Allah.
<laughs> Sıcak ayran çorbası içtiğin zaman nikotin yükselir.
Ey baba nereden bileyim ben kardeşim ben.
<laughs> Aklınızda bulunsun bak, sıcak ayran çorbası içtiğiniz zaman şey yok mu? Promil yükselir. Yani bir büyük içmiş gibi yani iç, şey üfle şey çıkar.
Allah Allah.
Tabii. <laughs> Meğerse ondanmış. Dedim ya Memur Bey dedim, benim yıllardır arkadaşım dedim, bu içkiyi ağzına sürmez. Gerçekten öyle ha. <laughs> Dedim ne içmezsin? <laughs> Dedim durum vaziyet böyle böyle.
Mazarı da bas. Adam bize vurdu. Neredeyse suçlu biz çıkacak amına.
Zorla ikna ettik artık. Tekrardan şey yaptılar, bilmem ne yaptılar. Test mes, bir daha test yaptık, gene çıktı amına koyayım.
Ey bak şimdi çıkar tabii şimdi on iki saat geçmesi lazım kardeş.
<laughs>
Sen istersen on dakika bir test yap.
En son gari adamı şey yaptık zorla polisler adli vaka ya. En son ikna ettirdik artık. Gece de bir de karakola gittik, ifade verdik. Oradan yırttık gittik. <laughs>
Çek evine git. Bir darbe yemişse git çek evine git. Ne yapacağım? Doktora gideceğim.
Ondan sonra bunu şey yaptık, bu sefer Ali başladı amına koyayım. Yani abi kolum ağrıyor, götüm ağrıyor, bacağım ağrıyor. <laughs>
Ama var ya pick-up bize iyi ya. Bu Eser Tekersin oradan Gürsapaşı'ndan ikiye ayrılan yol yok mu?
Motor haşattı la.
O zaman orası kapalı değildi.
He.
Ulan kardeş biz de hızımız var ya herhalde ya elli ya altmış ya fazla hızlı değil. Ulan oradan kardeş pick-up bir geldi kardeş.
O kadar da yok lan.
Lan orospu çocuğu frene bastı bu aramına. Daha beter gaza bastı. Bize bir koydu kardeş. Ali uçtu uçtu uçtu. Benim üstüme düştü.
<laughs>
Uçtu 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 onun üstüne düştü.
Onda, ondan beri bağımlılık yapıyor. Peşimden ayrılmıyor amına koyayım.
Şimdi onu kayışı karı tarafı şimdi bu motorla geliyor. Hadi Ali yarışak diyor. <laughs> Bir baktım diyor Ali arkada diyor. Yani
Bir toz, bir toz çıktı amına koyayım. Lan ne oldu baktım Ali tozun altında amına koyayım. <laughs> Bile olmuş amına.
Blok olmuş.
Şambayat'ta iş yapıyor. Ali de ya, beraber çalışıyor ikimiz o zaman. Ulan Ali'yi beklerim beklerim gelmez. Lan ne oldu buna? En son telefonu açtım. Lan, lan ne oldu abi, ben kaza yaptım. Nerede? İşte bu şey yok mu Tokiler? Yeşil Evler Toki yok mu? Yükseltmeçlerin orada.
He he.
Orada tam karşısında.
E burada hep zaten burada.
<laughs> Neyse. Vardım.
Mekan orada amına değişiyor.
Allah'tan adam gene iyiymiş yani. Kardeş dedi ya kendine bir şey olmaz dedi Allah'tan dedi. Ya. Yoksa dedi ya ma masrafı ne çekecek? Tek yaptırak yok. Kardeş dedi ya arabasından bunu kendine bir şey oldu diye korktum ben dedi. Dedi kardeş oğlum dedi kendine bir şey var mı? Yok dedi. İyi dedi ben bunu hallederim. Hadi geç olsun dedi.
Oğlum.
He, adam gene iyi bir iyi insanmış.
İyi.
<laughs> Bir tamirciye gitsek amına arabanı götürüyor mu? O lambanın olduğu yer çamurlu komple gitmiş amına çökmüş içine. Lam, ayna mayna tampon mompa kırılmış amına.